Ekibin pırlantasıdır mesela.
Pırlantadır.
Onur Ümit var. Çok tatlı bir insan, çok seviyorum.
Harika bir insan.
Çok tatlı bir insan, çok seviyorum.
Wow bir insan yani.
Şefim çok sevmiyor, haz etmiyor. Ha, Serkan. Şefimin en sevdiği insan.
Serhan. Serhan.
En sevdiği.
Adeta bir sanatçı, adeta bir maestro.
Sadece sette olması bile bizim için bir artı yani.
Artı.
Artı.
Gömmediğimiz kimse kaldı mı? Uğur Bilgin.
Gömmediğimiz Uğur Bilgin var, gömmediğimiz.
Remzi karakterine hayat veriyor. Yani tamam. İyi de.
Uğur Bey merhaba, günaydın.
Abu Hicri karakterine hayat veren Alper Kul.
Bayılıyor Alper Kula, onu demek istiyor. Çok tatlı bir insan diyor, kendisine bayılıyorum diyor benim şefim.
Ben galiba bayıldım. Saçı maçı müthiş bir insan ya. Müthiş bir insan.